Bak bak ne yazdım, ne yazdım bak.
Amına koyayım, harika oldu.
Hızlı hızlı.
<laughs> Bak ne yazdığıma baksana.
Gördüm gördüm.
Yük kalmadı.
Bak bu el bunları sikiyoruz. Oğlum siz de iyi oynayın ha ona göre ha.
Ha.
Reis ben oynamak bilmiyor.
Sen niye bilmiyor?
Ben bilmiyor abi, öğretmediler.
Ha, okulda öğretmiyor mu?
Dolduruyorum.
Yok abi, okulda öğretmediler Valorant'ı. Orospu çocukları.
Adam var.
Bak ne.
Hızlı hızlı.
Adam öldü.
<laughs> Herkes adam olacak lan. Aa sen Neon'u öldürdün.
Oğlum mouse'un şeyi gidiyor.
Neon'u öldürdün.
Harbi mi lan?
Bu gerizekalı nerede? Kanka profesyonel şeyiydi işte Neon'du. Bu benim takımdaki var ya işte
Gizlice bakmak yok.
Bunlar oynamıyor ya.
Neon. Ulti açan var ya aptal.
Ben kaçar.
Aa. Bak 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 bak.
Bunlar kuduracak amına.
Spike kuruldu.
İyi lan karşıya ez rakip geldi ama.
Tabii tabii otistik takım geldi, çok şanslıyız.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Ha, o diğeri de öyle abi.
Beşli bela.
Abi yanlış anlamayın ha, bala götü aldım yoksa ben oynamak bilmiyorum.
Benim aşkım öldürüyor. Oğlum, oğlum sıkıntı yok oğlum. Sakin ol.
Dolduruyorum.
Burada bir şey seziyorum.
Abi Spike çöpe gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dolduruyorum.
Allah Allah, ne yaptın sen şimdi ya?
Neon senin isim nedir Neon?
Çöpe at. Benim isim Eyüp'tür abi.
Eyüp.
Ay ay ay.
Tamam kardeşim.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Nasıl yap?
Spike'ı çöpten çalmışlar.
Nasıl yapıyorum beyler?
Hızlı hızlı.
Sen Türk müsün Eyüp?
Yok.
Suriye mi?
Nerelisin? Memleket ne?
Alman.
Ya <laughs>
Alman. Neresinden?
Bornova.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Almanya var mı Bornova?
Ortada düşman var.
He.
Kanka bana Kürtsün gibi geldi de sen ne diyorsun?
Kanka maalesef Kürt değilim.
Maalesef.
Keşke Kürt olsaydın yani.
He?
Bomba! Gizlice bakmak yok.
Ha,
Oğlum bir dil daha öğrenirdik. Ne var yani?
bir din <laughs>
Oğlum adam doktor.
Şerefsize bak ya.
Spike ortada düştü.
Oğlum adam var.
Dolduruyorum.
Oğlum Vandal ne?
Bu Reyna ile Omen var ya,
İkinci el.
İşi bitti.
onlara acımayın.
Niye?
Ezeli rakibimiz bizim. Bak solda solda solda.
Ah.
Neon bu Kronomi senin mi Neon?
Oğlum bela bela geliyor oğlum.
Evet.
Bu bana verirsin, ondan alırım sana onu.
Son 30 saniye.
Ben de bomba bende.
Kır kır.
Sen kur, ben bela atacağım.
Bir düşman kaldı.
Ya Clove.
Ya bela bela açtı.
Eşek.
Oha Neon bıçağı göster lan.
Oğlum ara gaz veriyorum bunu.
Motor sesi geliyor oğlum. Ara gaz veren bıçağı ver.
Ara gaz veriyorum.
<laughs>
R25.
Ben kaçar.
Oo buradaymış ha.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Oğlum adam Spike'ı çözdü, kaybettik zannettim lan birden. Öyle şey sesi geldi ya.
Hola Jet. Etraflarında dönüp
Ne?
Aa ben.
Kronomi nedir oğlum?
İşte.
teçhizat lazım.
Kronomi ne?
Reis,
Silah.
Hangi?
Japonlardan çalınan Türk silahı. Keleşin üstünde Japon versiyonu. Lan.
Kur'an'ıma sinirleniyorum ha. Kur'an.
Teçhizat lazım.
Bizde bu iş.
Gel bakayım.
Vallahi Kur'an.
Bunun ses kapalı galiba, konuşmuyor.
Jet. Elindeki ne takas yapalım mı?
Gel takas yapalım kankam.
Eyvallah kankam.
Hadi hadi hadi.
Kankam.
Ben buradayım, tamam.
Sen İtalyan, ben de İtalyan.
Sen Almandın ya sen.
<laughs> Ben şaka ettim.
Bomba.
Şaka mı ya? Kur'an de.
Adam C'ye gelme.
Oğlum Türk serverına İtalyan nasıl geldi?
B'ye gelme.
Sis atıyorum.
B.
Ortada düşman var. Dolduruyorum. Aferin sana.
Uf iyi mi tutuyor?
Spike ortada düştü.
B'de düşman var. Yüksekten
Oğlum niye öldürme efektleri yok bunların?
Phantom'ı mı?
Bak mesela Reis az önce vurdu.
fena değil de ne yapılır?
Reis'de bak ne var? Yağmacı var. Öldürme efekti yok. Almamışsın değil mi?
Bir yardımcı olun hadi.
Yükseltmemiş. Yükseltmemiş.
Phantom'u da yükseltmemişsiniz.
Oğlum tam gözüküyor ama ya amacı.
Birinin silah çaldım ama kim bilmiyorum amına.
Dolduruyorum.
Galiba son seviyeyi almamış aynen. Abi almadığı nereden biliyor musun? Gövdesinde şey yok.
Seninkini mi çaldım?
Kanka sen çalmadın, ben çaldım.
Gövdesi.
Bomba!
Ben Spectre'ı bıraktım, Vandal aldım bir tane.
Ha tamam.
Bomba dostum yolda.
Reis ben de yerde yağmacı gördüm.
Sesleri salıyorum.
Şahin uçtu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Çünkü.
Oğlum kurun.
Spike kuruldu.
Aynen aynen yükseltmemiş bir seviye.
İyileşsin ekibi.
Ben kaçar. İndi.
Bir düşman kaldı.
Geri bas.
Nerede lan o?
Daha hazır değil. Hadi hadi hadi.
Velet.
Tertemiz.
Oğlum
Oh, fazla iyiyiz be.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Sky takas. Sky.
Gel oğlunu takas.
Ne?
Hızlı hızlı.
Bitince geleceğiz.
Bu skin adı neydi?
Yağmacı.
7.15'te orada olacağız. Buçukta.
Takas yapıp duruyorum ama. Raze ulti.
Spike kuruldu.
Bak bak bak, bu Ares Odinç.
Ultim hazır.
47 47.
Bu eşek niye ulti kullanmıyor?
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be. Audi RS6.
Girmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Kimde var lan o?
Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek de.
Ya ne Odin'i, biz gay miyiz ya bunun gibi.
Ben kaçar.
MVP'yim ya.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Bende parlıyor bu skin.
Çok basit.
Ne o? Ne o?
Champions 2025. Baksanıza bir. Parlıyor mu? Size ben yani gözüküyor mu?
Bilmiyorum.
Sen MVP'sin, ondan parlıyorsun sen de.
Dolduruyorum.
Ne o yalancı?
Hadi hadi hadi.
MVP'de parlıyor bu arada, onu cidden öyle yapmışlar.
Her Champions skin'de öyle değil mi?
Dolduruyorum.
Hadi gidelim bari.
Hepsinde öyle mi bilmiyorum.
Bence hepsi, evet hepsi de öyle.
Hızlı hızlı.
Bu Cihangir biliyor gibi.
Eğlendik. Ölme vakti.
Dur aşağı atladı.
Sıkıntı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Of, bu adam iyi oynuyor.
Helal.
Helal helal helal.
J şimdiden seni uyarıyorum abi. Bir el kötü oynayabiliyorum, bir el çok iyi oynayabiliyorum. Uyarayım.
Sıkıntı yok ya.
Hadi vakit daralıyor.
Sen Bronzelo'ya göre iyi oynuyorsun.
Ben kaçar.
<laughs> Az önceki el 26 mı 27 kez öldüm. Ama o adamlarda Smurf vardı. Abi Reyna'sı tak vuruyor gidiyor. Tak vuruyor gidiyor.
Ha bir şey olmaz.
Hızlı hızlı.
Oğlum bu bıçak çok güzel ha.
Sky sen az önce çok iyi oynuyordun lan.
İlk başta aldığımda biraz kötü derim ama ara gaz
Hı?
Yürüyün.
veriyor.
Ara gözlü. <laughs> Ses verme ya.
Şuraya dikkat.
Alırsın kilini.
Ortada düşman var.
<laughs>
Av başladı.
Canım yok ya, gel gel.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Çok kötü pozisyondayım. Evde yok.
İndi.
Anasını sikim.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike
Ayakta kalan son
Abi
taşıyıcımız düştü.
oyuncu.
solda saklanıyor.
Spike B'de düştü.
Helal.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Bu Clove senin sevgili mi kanka?
Son 30 saniye.
Reis en son middeydi.
Ha.
Spike kuruldu.
Geldi.
Arkan gibi.
Abi.
Gittim mi sandınız?
Kaçta kaç. Sen de sen de.
Yakala.
Tek tabanca.
Helal.
Oy.
Buna ne deniyordu? Hah. Başkası adına utanmak.
Oğlum bizim OP nereye attı?
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Atıyor. Tıkşın tıkşın.
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
Yapma be abi.
Reis bu Sky'ın kuşunu yok edebiliyor muyuz? Biliyor musunuz?
Evet.
İndi.
Oğlum biz niye buradan gidiyoruz?
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Sus artık.
Mid tarafı.
Helal helal.
Ve biri daha gitti.
Oğlum 120 vurmuşum acaba.
Bu yarının son turu.
Herkes ne gerekiyorsa alsın. Eksik bir şey kalmasın. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Oğlum abi biz bunlara taşak geçmiyoruz lan.
Teçhizat lazım.
Unuttuk ama.
Dolduruyorum.
Hadi mola bitti.
Silah var.
Fazladan silahları attık. <laughs> İsteyen alsın.
Hadi hadi hadi.
Alırım ben şimdi.
Çekilin yoldan.
Şahin uçtu. Kör oldu. Spike taşıyıcımız düştü.
Aga! Vuramadım.
Spike B'de düştü. Düşman Omen öldü.
Bizim base'imizin orada.
Ya abi nereye pusuyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sadece beni korumak. Şurada kalacağım.
Ay vuramadım lan.
Aga!
Sıkıntı yok ya.
Felaket bir şeydi.
Onu nasıl vurdu lan?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum. Ya sikerem ben bunları ha. Birisi önden birisi arkadan.
25 ya.
Bir düşman kaldı.
Önünde Phoenix.
Helal.
Helal.
<laughs> Bak bak.
Oğlum aklıma çok güzel bir şey geldi. Neon artı Bucky.
Hızlı hızlı.
Sen çok fena adamsın. Bunu dünyada sen buldun galiba.
Ha?
Siktir git.
<laughs> Arkadan gelen sesler yarıyor.
Ne oluyor lan orada?
Yarıyor amına koyayım arkadan gelen sesler.
Duymadım.
Neon sen neredesin ya?
Şanlıurfa.
Yani şeyde misin? Neydi lan o?
Tam olarak ne? Tam olarak ne?
Nerede oynuyorsun? Nerede? Nerede?
İnternet kafede.
Ha, internet kafe işte. Bak bak. Nereye çıkmış ya?
Reis bilgisayarı da alamadım. Abim laptop aldı.
Hadi hadi hadi. Gençleştim resmen. Şok ver.
Skinleri almışsın ama.
Skinleri çok şükür aldım. Yanlışlıkla Q'ya bastım.
Hadi hadi hadi.
Amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Maşallah kapattım.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ah be, çok güzel vuracaktı lan Neon.
Oğlum bilmiyorum, bombayı kim attı lan bana?
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu.
Oha oğlum çok mantıklıydı lan.
Yukarıda buzun üstünde. İndi ama.
O buz değil duvar oldu.
Buz duvar işte ama.
Oğlum biz savunmayız, biz adamların üstüne gidiyoruz.
Kanka senin çocuğun var mı?
Ne çocuğu amına. Uf. Evet.
Vandalını al reis.
Evli değil misin?
Evliyim. Çocuğum yok.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Gelecek mi?
Bir ihtiyacı olan var mı?
O iyi, sağ ol sağ ol sağ ol.
Bu kısma
Dolduruyorum.
Oğlum ben yağmacıyı çok seviyorum bu arada.
bayılıyorum.
Burası.
Anasını Sage nasıl oynadı?
Av başladı.
Sesleri salıyorum.
Ya Odin çekmiş ya.
Telefona bakacağım sizde.
O
Daha hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
O ne lan? Reis elindeki bir daha göstersene.
Bu yeni gelen değil.
Reis bana atsana.
He. Ama bana da sen.
Hakikaten.
Ben işte bana da.
Oğlum bu adam zengin lan.
İste iste.
Spike yerleştirildi.
Geliyor, tut. Kestirmeden.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü. Ultim hazır. Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum lan.
Şok ver.
Tek tabanca.
Oğlum bitir lan oğlum lan.
Ya şanslı oğlum.
Ne sağ ol insan. B kuruyor, B kuruyor.
Ödüm koptu.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Ödüm koptu. Ödüm koptu. Onu imkanı yok çözemez.
Duvarın içinde 3 kişi falan vardır. Belki de hepsi vardır ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım. Arkamda.
Şu an bu eli alman imkansız yani.
Hı.
Çünkü kimse B'ye bakmamış ki. B'ye birkaç kişinin gitmesi lazım. Bak kaç kişi var? Bir.
Aynen.
Sanki babası almış 24 kilo.
3 kişi oğlum adam 3 kişi ama senin adamlar çıkmış lan.
Çok sinirlendim.
Senin adamlar çıkmış.
Kusmuşlar bir de.
Lan çıkmış bunlar.
Ha, amına koyayım.
Doğru lan çık. <laughs> Anladılar yenemeyeceğini. Aptallar.
Orada orada bir tanesi orada. Sage orada.
A'da düşman var.
Shift shift. Ses verme ses.
Gel ya gel ya.
Kanka öyle ses verirsen bakacak ki.
Aa gel var. Kimse yok ki.
Gençleştim resmen.
Basit.
Dolduruyorum.
Savunucular kazandı.
Helal.